Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Hayırlı Ramazanlar. Ben ocağa yemeklerimi koydum arkadaşlar. Çünkü bunlar erken yapılacaklar. Daha akşama çok var. Bilmiyorum, belki dışarı çıkarım, belki bir şeyler yaparım. O yüzden yapılacakları şimdiden bir kısmını yemeklerin <clears throat> hazır ettim. Şurada böyle siyah görünüyor ama salçadan şeyimi ıslattım. E, tarhana çorbasına. Önce salçayı, biberi, işte bütün baharatları koyup nanesine kadar kavurdum. Sonra da kuru tarhanayı e, çırpıcı ile çırptım. Bunun içine bıraktım. Şimdi bu akşama kadar burada yumuşayacak. Yemeğe bir yarım saat kala, hatta kırk dakika kala pişecek. Sadece bu pişecek arkadaşlar. Böyle bu hazır sayılır. Onun için ağzını da kapatalım. Çorbamız bir tuzu koyulup başından hiç ayrılmadan karıştıra karıştıra pişecek. O yüzden onu hazır ettim. Bir de arkadaşlar bakın, düdüklüde biraz patatesim vardı benim. Patatesler de dedim hemen çabuk yeşilleniyor. Bir de bunu kavuracağım yanına. Çorba patates kavurması. Böyle. Kalan da börek yaparım. Bir şey olur. Burada da arkadaşlar bakın kıymalı karnabahar yemeğimiz var. Böyle artık yanına ne gelir ne olur bilmiyorum. Bugünkü üç çeşidimiz iftar menüsü böyle arkadaşlar. Bilmiyorum, belki dışarı çıkarım, bir videomu bir dışarıda kapatabilirim. Belki bir başka şeyle. Ama bugünkü menü böyle arkadaşlar. Daha çok işim var. Şimdi bulaşıkları makineye koydum. Önce süpürge açacağım. Etrafı bir çektireceğim arkadaşlar. Ondan sonra nasıl gidecek videom bilmiyorum. Ama her gün gerekirse iki günde bir video atıyorum. O yüzden arkadaşlar günün menüsünü sizlere çekmeye çalışıyorum. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Biz çok şükür oruç bayağı bir üçte biri gitti. Bugün orucun kaçıncı günü? Sekizinci günü. Tabii perşembeden perşembeye sekizinci günü. Bayağı bir orucun üçte bir dediğim gibi gitti. Çok da güzel gidiyor. Harika gidiyor arkadaşlar. Ha, huzur içinde inşallah böyle harika bir şekilde orucumuzu getiririz. Çok güzel bu oruç. Çok güzel geçti bu sene. Şimdi şuradan ben hemen fırından ekmeklerimiz geldi. Gece ekmeği falan filan derken böyle ekmekleri de hemen yerine koyayım. Kurumasın arkadaşlar. Akşama alınır pide.
Şimdi ekmeği erken alıyoruz çünkü fırınlarda ekmek kalmıyor. O yüzden şöyle hemen ekmekleri kurutmadan yerine koyuyorum. Bazen pide yapıyorum. Bazen de yapmıyorum. Her zaman yapmıyorum tabii ki. O yüzden tek pide alınacak arkadaşlar. Bir taraftan da işlerimi toparlayayım. Bulaşık sepetimi boşaltayım. Bazen az bulaşık çıkınca hemen elimde yıkıyorum. Boş olunca da güzel oluyor. İşte böyle arkadaşlar. Benim işler böyle. Ramazan'da yatılmıyor da çok. İki gün yağmur yağdı, uyuyamadım. Sabah uyudum. O yüzden üçüncü gün uyulmuyor. Gene de şeye, spora devam arkadaşlar. Ramazan'da yürüyüş yapıyorum. Çünkü yürüyüş yapmasam eğer bu sefer e, uykum, sabah uyuyunca alışmışım. Uyuyamıyorum. Bu sefer de uyumayınca migrenim tutuyor. Yürüyüşe devam. Yürüyüşten geldim zaten. Duş aldım derken böyle işler arkadaşlar. Annem oruç tutamıyor, kayınvalidem. O kahvaltı yaptı. İlaçları var. O yüzden masayı topladım. Bulaşıklarımı topladım. Böyle arkadaşlar. Bugünkü menümüz böyle. İlerisini artık bitince devam yemek ilave edersem onu da çekerim. Etmezsem bir şekilde bu videoyu bir şeye bağlarım. Neyse arkadaşlar, tekrardan hayırlı Ramazanlar diliyorum ben size. Allah'a ısmarladık demiyorum. Çünkü videonun devamı gelecek ama ne şekilde devam ettiririm bilmiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Buradayım gene. Video devam edecek. Ben yemeklerimi yaptım arkadaşlar. Böyle bol soğanlı patatesimi de kavuruyorum. Kocaman iki baş soğan doğradım arkadaşlar. Çorbayı yaptım. Size şimdi göstereyim. Şöyle bol soğanlı patates kavurması yapacağım. Salça koymayacağım arkadaşlar. Bakın çorbam da yapıldı mis gibi tarhana çorbası. İki günlük yeter bize. Çay zaten ocakta yerini aldı. İftardan önce. Markete gittim arkadaşlar. Alışveriş patates, soğandı, eksikleri aldım. Gözüme bir şey takıldı. Bugün tatlımız hazır. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Böyle bir tatlı aldım. Burada da şerbetini kaynattım. Bakın kaynıyor. Altını söndüreyim şimdi. Ilınsın, şerbetini de vereceğim arkadaşlar. Bakın tatlımız da bugün dışarıdan olacak. Patatesi de doğradım. Bir güzel kavrulsun soğanlar. Bugünkü menü Şeklini şemalini aldı arkadaşlar. Şey de pişti zaten. Karnabahar. Böyle kalanı börek yaparım şeyin. Patatesin gözleme yaparım. Bir şey yaparım. Patatesler böyle yeşillenmeden değerlendireyim dedim. Yeni patates alacağım diye arkadaşlar. Çorbamız harika oldu. Mis gibi. Şerbet birazcık ılınsın. Hemen şerbetinde, şerbetin de üstündeki tarife göre yaptım arkadaşlar. Üstünde siz nereden hangi marka alıyorsanız üstünde zaten onun e, tarifi, ölçüleri yazıyor. Ölçülerine göre yaptım. Bakalım nasıl olacak. Eğer siz de yapıyor musunuz bilmiyorum. Ben hiç hazır kadayıf almadım. Ben yaş kadayıf alıp kendim kızartıyordum. Arasına ceviz falan koyup. Bugün böyle olacak. Belki yerken üstüne ceviz ya da herhangi bir şey üstüne koyabilirim ama hazır aldım yani. Bugün tatlı hazır. Böyle arkadaşlar çorbayı da pişirdim. Markete gittim geldim. Her şeyi hazırladım da gittim zaten. Şerbetin de altı söndü. Şöyle içinden kep şeyini çırpıcıyı çıkartayım. Çorbayı da azıcık kaydırayım. Tencerem büyük olduğu için arkadaşlar şeyi patatesi yapışmayan tencereye koyayım istedim. O yüzden ocağa sığmıyor. Güzelce kavuracağım. Birazcık pul biber. Böyle. Yemeklerimiz hazır arkadaşlar. Dediğim gibi tatlı da bugün hazır olsun. Sütlaç yaptım önce. Şekerpare yaptım. Hepsini çekmiyorum zaten. Her yaptığımı çekmiyorum. Ama dedim ki bugünkü de tatlımız böyle olsun. Çok azıcık ılınacak. Böyle kaynarlığı geçecek arkadaşlar. Hemen üstüne vereceğim. Şimdi kaynar verirsem hamur olur. Ilınsın diyor böyle bir ılık. Yani sıcaklığı, ilk sıcaklığı geçsin. O zaman da şerbetini vereceğim arkadaşlar. Biraz durdurayım tekrar videoyu. Soğanlarım kavrulurken arkadaşlar bir taraftan şöyle tatlımın şerbetini veriyorum. Üstünü kapatmayacağım. Hamur olmasın. İnşallah deneyeceğiz. İlk defa yapıyorum hazır kadayıf arkadaşlar. Ben hiç hazır böyle alıp yapmadım. Siz yaptıysanız nasıl oluyor bana yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım benimkini de inşallah güzel olacağını düşünüyorum. Rengi falan çok güzel geldi bana. Böyle.
Tam ölçüyü üstünde yazan tarife göre yaptım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bir ara vereceğim. Hemen soğanım pembeleşti. Pul biber, bir de karabiber koyacağım şeye. Patatese arkadaşlar. Bakın soğanlarım iyice küçüldü. Minnak minnak tencereyi de boca edeyim tatlıya. Bakın arkadaşlar, patatesimi de kavurdum. Harika oldu. Salça koymadım, bilerek yapmadım. Salçalı, çok yoğun salçalı. Tadı güzel olmuyor. Patatesi anlamıyorsun, patates tadını. Direkt salça geliyor. Hem de patatesi böyle ezmedim. Biraz böyle e, eskiden hep böyle yapardık. O yüzden böyle biraz küp küp doğradım. Patatesimiz de hazır. Karnabaharımız zaten pişmişti. Onu kaldırdım ocağın üstünden arkadaşlar. Tatlımın da bakın üstüne çıkmıştı suyu. Çok güzel. Yumuşacık. Bakın parmak izlerim belli oluyor. Hiç kapatmadım. Şimdi arkadaşlar bugünlük böyle videom bu kadar diyelim. Şöyle yemeklerimle çayımı da demleyeceğim. Sizlere hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma gelmeyi unutmayın. Beni unutmayın arkadaşlar. Size hepinize kucak dolusu selamlar. İyi akşamlar arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.